Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle meyveler mıknatısı sever mi deneyini ve ipli ataç deneyini yapacağız. Ee, deneyimizde manyetik alanı gözlemleyip gözlemlemeyeceğimize bakacağız. Ee, meyveler mıknatıs sever mi deneyinde muz ve e, havuç kullandık. iki adet pipetimizi kullandık. E, tırtıklı kısımlarını kestik. İki ucuna meyveleri eşit şekilde keserek e, dengeledik. Hamurumuz var. Misketimiz var. Misketimizi hamurun içine sabitledik ve mıknatısımız var. Bu deneyimizi bu şekilde yapacağız. İkinci deneyimizde ise ipi atacımıza geçirdik. Bunu mıknatısa tutarak makasımızla keseceğiz. Bakalım ne gibi bir değişim gözlemleyeceğiz. Ee, biraz mıknatıslardan bahsedeyim. Mıknatıslar fe- ferromanyetik özellik gösterir. Paramanyetik ve diamanyetik maddeler olmak üzere de iki çeşit mıknatıs türü vardır. Bu maddeler kalıcı mıknatıslanmaya sahip olmamalarına rağmen bir manyetik alanın içine girdikleri zaman geçici olarak mıknatıslanma özellikleri gösterir. Eğer mıknatısın çektiği yöne gidiyorsa bu para, paramanyetik, zıt yönüne gidiyorsa diamanyetik özellik gösterdiğinin göstergesidir.
İkinci deneyimizde ise ataçlı ipimizi masamızın üstüne yerleştiriyoruz. Bir parmağımızla ataçlı ipimizi tutuyoruz. Mıknatısla atacımızı çekiyoruz ve makasla kesiyoruz. Mıknatısı ataca tuttuğumuzda mıknatıs ile ataç arasında manyetik alan oluşmuştu. Makasla kestiğimizde ise makas manyetik alanı kendine çekti. Mıknatısla olan manyetik alanı. Ee, ataç üzerindeki, böylelikle ataç üzerindeki etkiyi azaltmış oldu. Sanki ataç makasla kesilmiş gibi de yere düşmüş oldu. Evet arkadaşlar, iki deneyimizi de gerçekleştirdik. Meyveler mıknatısı sever mi deneyinde mıknatısımız ve meyveler arasında diamanyetik ilişki olduğunu fark ettik. Çünkü mıknatısı tuttuğumuz e, taraftan ne taraftan tutarsak o tarafa doğru, yani ilerisine doğru e, meyvelerimiz ilerledi. Yani zıt yönde ilerledi. Bu da diamanyetik özellik gösterdiğinin özelliğidir meyvelerin. E, İkinci deneyimizde ise mıknatısımız ve e, atacımız arasında paramanyetik bir ilişki olduğunu fark ettik. Çünkü ikisi birbirini çekiyor. Bu muz ve e, havuç ise birbirini itiyordu. E, paramanyetik özellik göstermesinin nedeni de normalde mıknatıs özelliği göstermemesi atacın. E, manyetik alanın etkisinde bulunduğu zaman e, çekme kuvveti gösterdi ikisi de birbirine karşı. Bu da e, atacın paramanyetik özellikte olduğunun kanıtıdır.